Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Videomuza, kanalımıza tabii ki hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte Mayıs ayı gündeminde sevgili boğalar neler yaşayacak? Tabii ki boğalar diyorum ama boğa etkili arkadaşlar. Yani yükselen ay burcu, kendi burcunun haricinde farklı bir insana niyet ediyorsanız o kişilerin burcu da boğaysa yine sizlere hitap edecek. Sizler için çok güzel bir açılım olacak diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir başlayalım. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Bakalım sevgili boğalar Mayıs ayı sizlere neler getirecek? Nasıl frekanslar Mayıs ayı içerisinde elde edeceksiniz? Birlikte inceleyelim istiyorum. En güzel enerjilerle başlayalım. Tabii ki sadece yorum yapan, kanala abone olan ve beğenen arkadaşlara niyet ediyorum. Etkileşim alanını genişletmek adına. Kılıç Şövalyesi, Değnek Kralı, Kılıç Dörtlüsü kartı ve Değnek Sekizlisi kartı. Şimdi şöyle söylemek istiyorum sevgili boğa etkili arkadaşlar. Burada inanılmaz bir telefon trafiğiniz olacak. Mayıs ayı sizler için haberler, havadisler, kılıç şövalyesi, değnek sekizlisi gibi kartlarla birlikte sessiz kalan konuların bile artık sessizliğinin bozulacak olduğu ve artık netliklerin sağlanacak olduğu, artık sizlerin değnek kralı gibi bir kartla birlikte karar veren, insanların danıştığı, sürekli olarak telefonlar aldığınız bir gündem içerisinde ilerleyecek olduğunuzu görüyorum. Özellikle burada telefonlarınızın çoğu aslında Koç Aslan Yay etkili insanlarla olacak ya da bu burçların özelliklerini taşıyan, nedir? Fevri ani kararlar alan, hafif ben merkezci, bencil enerjiler veren, kendisine otorite gören, kendisini önemseyen bu tarz insanlar ya da otorite figürleri direkt olarak hani bir patrondur vesairedir, bu tarz babadır, bu tarz insanlarla ya da abidir falan çok fazla diyaloglarınız olacak. Özellikle Mayıs ayı çerçevesinde. Fakat burada şunu belirtmek istiyorum. Değnek Kralı ve Kılıç Dörtlüsü aslında şunu da gösterir. Bir süredir telefonlarınız aslında çalmıyorsa, bir arama bekliyorsanız, bu bir insandan olur, bir durumla ilgili olur. Örneğin diyorsanız ki ben bir boğa etkili kişiyim ve burada aslında uzun süredir iş arıyorum. Yani iş başvuruları yapıyorum, dönüş alamıyorum. Ya da bunun haricinde diyorsunuzdur ki ben bir arkadaşımla küstüm, aylardır konuşmuyoruz. Ya da bunun haricinde ben bir insana hani gönlüm verdim, sevdim ama yeterli dönüşleri doğru zamanda, doğru şekilde çok fazla alamadım. Bu tarz hani düşünceleriniz ve kafanızda bu tarz bir takım durumlar varsa burada en imkansız noktalardan telefon gelecek. En aslında beklemediğiniz numaralardan, beklemediğiniz kişilerden telefonlar alacaksınız. Ve burada aslında değnek sekizlisiyle çok yoğun bir iletişim trafiğiniz olacak. Yani Şöyle söyleyeyim, tabii ki aileniz, arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz, sevdiğiniz insanlar ile konuşmak, evet konuşma sıklığınız artar ama burada daha ziyade beklenmedik ve ani şekilde hayatınıza fayda getirebilecek, belki de çok yürekten istediğiniz kişilerle, durumlarla ilgili telefonlar alabilirsiniz. Tabii ki hani bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bireysel danışmanlık 24 saat bana ulaşıp alabilirsiniz. Ama boğalar size baktığımda burada hepinizin farklı konular. Lütfen kendinize göre alın. İhtiyacınız olan, istediğiniz, beklediğiniz konular ve kılıç şövalyesiyle gündemlerle ilgili bir süreç başlatmanıza vesile olacak telefonlar, aramalar alacak olduğunuzu görüyorum. Yani burada aslında telefonlar alacaksınız ve bu telefonların, aslında bu aramaların ne kadar sizler için fayda getirecek olduğunu da kendi gözlerinizle görme imkanı yakalayacaksınız diye düşünüyorum. Burada aslında kılıç dörtlüsü ve değnek sekizlisi bu telefonlarla ilgili olsun ya da sizi arayacak kişilerle ilgili olsun ya da farklı alanlarla ilgili olsun. Aslında Mayıs ayı içerisinde biraz da boğaların ayıdır. Mayıs ayı içerisinde çok ani planlar yapmayın, ani kararlar almayın. Bu tarz düşünceler içerisinde de sizleri iten kartlar. Çünkü burada ani yaptığınız planlar hava durumundan bile bozulabilir. Ya da ani aldığınız kararlar, düşünmeden verdiğiniz fevri kararlar, fevri çıkışlar, yükselmeler sonrasında pişmanlıklara sebebiyet verebilir. O yüzden burada Mayıs ayı ile ilgili baktığım zaman evet danışılan bir insan, aranılan bir insan, belki de parmakla gösterilen bir insan olacaksınız ama Kılıç Şövalyesi kartı ile birlikte baktığımda acele etmemek ya da hızlı davranmamak da yine sizlere fayda getirecek. Sizin haricinizde siz sessiz kalıp geriye çekildiğiniz takdirde evet çok hızlı bir süreç akacak. Çok renkli, çok hareketli bir dönem içerisine geçeceksiniz. Telefonlarınız susmayacak. Sizin haricinizde hani dış dünya ile alakalı baktığım zaman dış dünya gayet hareketli olacak, gayet renklenecek. Farklılıklar, farklı şeyler yaşanacak ama sizin özelinizde bakıp değerlendirdiğim zaman değnek sekizlisi ve kılıç şövalyesi gibi kartlarla birlikte bu noktalarda sizler sessiz kalacaksınız. Yani örneğin insanlar, durumlar sizden bağımsız çok hızlı gelişecek, çok hareketlenecek. İşte paranız artar, manevi mutluluğunuz artar, kendinizi çok mutlu hissedersiniz. Bu tarz temalar olabilir. Ama bu temaların haricinde Mayıs ayı sizler için aslında sizlerin sessiz kalması ve stratejik davranması tarzı enerjileri de verir. Hemen şöyle devam edelim. Para altılısı kartı, yıldız kartı, Değnek dokuzlusu kartı ve yıkılan kule kartı. Şimdi sevgili boğa etkili arkadaşlar, burada aslında ani gelişmeler olacağı için sizlere önerim şudur. Telefonunuzu çok yanınızdan ayırmayın. Sürekli olarak aslında insanlarla kontakta olun. Ki burada baktığımda farklı fikirler, farklı insanlar, farklı bir takım hareketlilikler, bunların sevgili kovaları çok pardon, sevgili boğaları çok çok geliştirecek olduğunu görüyorum. O yüzden burada yıldız kartı ve para altılısı kartı ile birlikte baktığımda sanki Mayıs ayı sizleri dengeye getiriyor. Yani artık bir şeyler dengelenecek. Artık bir şeyler konusunda rahatlayacaksınız. Ve hani şu da bir parantez olarak açalım burada. Parasal rahatlamalarınız çok yüksek olacak. Yani bu ay içerisinde ani paralar bekleyin. Bu çalan telefonların bazıları parasal konular nedir? İş, kariyer, işte aylık gelir düzeyi artışı ya da hani bunun haricinde toplu paralar, bir takım yatırımların güzel dönmesi ya da hani bazı böyle büyük hediyeler, bu tarz ya da bir takım belki kimileriniz için satın alımlar, evler, arabalar, yatırımlar, bunları destekleyen bir aydasınız. Ve burada özellikle baktığımda kule kartıyla her şeyiniz aslında şöyle ilerleyecek. Ben çok bunu önermiyorum işte. Bugün karar alıp yarın yapacaksınız. Çok böyle şeyler yapmayın. Buna dikkat edin. Çünkü birazcık evrende sizi aslında o noktaya götürecek, oraya yetecek ama para altılısı şunu gösteriyor. Alma verme dengelerinde bozulmalar yapmayın. Ne konularla ilgili çok kendinizi geri çekin ne de çok aktif olun. Çok aceleci bir tavır sergileyin. Daha ziyade yıldız kartıyla telefonda gelen, sizi arayan o kişinin sunacak olduğu fırsatlar, ayağınıza elinize geçen belki de uzun süredir beklediğiniz kişiyle durumla ilgili konuşmalar hususunda lütfen ama lütfen dengeli bir tavır sergileyin. Bu size gerçekten çok çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Şimdi burada para dokuzlusu ve yıkılan kule kartı şunu gösterir. Aynı zamanda uzun süredir yapmak istediğiniz değişimler adına da faydalı bir süreç. Hani nedir? Ev değişikliği, iş değişikliği, bir takım değişimler, dönüşümler ya da çok önemlidir. Fiziksel anlamda değişim, düşüncesel anlamda değişim, her ikisini de destekliyor. Örneğin saçınızı boyatabilirsiniz, kendinize çok farklı bir tarz yaratabilirsiniz, spora, diyete başlarsınız ya da bunlar haricinde yine para dokuzlusu kartı ile birlikte hani manevi iç huzur anlamında belki birçok insanla aranız açılıp yeni çevreler, yeni insanlar, bunları edinebilirsiniz ya da yeni başlangıçlar, bir hobiye başlayabilirsiniz. Bir şeyleri başlatma enerjisi yine bu ay, yani Mayıs ayı çerçevesinde çok çok yüksek bir ihtimal olacak diyebilirim. Hemen burada devam etmek istiyorum.
Araba kartı, para beşlisi kartı, güç kartı ve şeytan kartı. Şimdi aslında bu dönem içerisinde yaşadığınız tüm sıkıntılar da sizin için yol gösterici olacak. Özellikle o yüzden sıkıntı yaşadığınız insanlar ve durumlarla alakalı zaten mantıklı düşündüğünüz takdirde boğalar mantıklıdır. Sağlam düşünürler, sağlam adımlar atarlar. Araba kartı ile birlikte içerisine doğru ilerleyeceğiniz bu diyaloglarla, iletişimlerle, telefonlarla, aramalarla belki hani çok güzelleşecek bu süreçle ilgili şeytan kartı ve güç kartı şunu gösteriyor. Size ayak bağı olan, ayaklarınızdan böyle paçalarınızdan sizleri tutan insanlar ve durumlarla ilgili yaşayacak olduğunuz uzaklaşmalar, arınmalar, bunlar para beşlisi kartı ile birlikte sizler için gerçekten aslında mutluluğun, sizler için gerçekten huzurun, iyi enerjilerin aslında gelmesini sağlayacak. O yüzden bu ay yaşadığınız olumsuzlukların sizleri olumlu şeylere götürecek olduğunu bilin. Örneğin benim bir baş ağrım var, geçmiyor diyorsanız bir doktora gidin. Belki de bu olumsuzluk sizleri çok büyük bir şeyden kurtaracak. Örneğin çevrenizde bir insan vardır ya da bir durum vardır. Mod olarak sizleri düşürüyordur. Bu insanı, bu durumu saptamanız, bu kişiye karşı bir şekilde kendi kafanızda bir yargı oluşturmanız güç kartı ile birlikte sizlerin enerjisinin, frekansının artmasına, çok çok yükselmesine ve aslında güçsüzleştiğiniz, düştüğünüz yerden daha da güçlü kalkmak, moral, motivasyon, enerji açısından kendinizi yükseltmek adına da yine bence çok büyük ve radikal fırsatlar, imkanlar sizlere kazandıracak diye düşünüyorum. O yüzden burada baktığımda sevgili boğa etkili arkadaşlar biraz daha kendinizi bir şeylerden kurtaracaksınız. Bu tabii ki bağımlılıklar olur, kötü alışkanlıklar olur. Bunlardan da yine kurtarmak olacaktır demek istiyorum. Hemen şunu da söyleyeyim. Aslında sizler için kurtulduğunuz şeylerin, bu telefonların yansımaları bilenler bilir. Ben hani her zaman net tarih vermekten yanayım. Hem burada hem özel açımlarda. Net tarihler için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada sizler için vereceğim net tarih nedir derseniz sevgili boğa etkili arkadaşlar için baktığımda en nihayetinde bence sizlerin rahatlama döngüleri bence Haziran sonuna kadar artık tamamlanmış olacak. Yani 1 Temmuz tarihine kadar, Temmuz ayının ilk haftalarına, ilk günlerine kadar artık rahatlamış, arınmış ve belki de kendinizi hiç hissetmediğiniz kadar mutlu hissedeceğiniz o mutluluk çemberi içerisine pek çok boğa etkili arkadaş taşımış olacaksınız diye düşünüyorum. Yeni süreçlerin başlangıcını inşallah yaparak diyelim.
Hemen şöyle farklı bir desteden deste almak istiyorum. Bakalım bu destenin mesajları, getirecek olduğu deste enerjileri neler olacak? Birlikte görelim. Evet, kasırga, sıkıntı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler. Bunları yaşamışsınız, bunları tecrübe etmişsiniz. Artık burada son kombinasyonda satırda belirtmiş olduğum şekilde olumsuzluklar yaşadığınız alanların sizleri taşıyacağı olumlu dönemler. Bunları göreceksiniz. Masumiyet kartı, suç olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen, çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları, bu tarz meseleler olabilir. Çocuk vesaire bekleyenler için ama bunun haricinde masumiyet kartı artık sizlerin masumluğunun, artık sizlerin iyi niyetinin ödüllendirileceği, kanıtlandığı dönem ve döngüleri de yine aslında başlatacak olduğunuzu gösteriyor. Evet, teslimiyet kartı, karşı koyamama, kendi verme, boyun eğme, teslim olma, pes etme. Yani bu dönemde acele etmeden sakin kalan bir tavır, tutum, enerji içerisinde ilerlendiği takdirde aslında sevgili boğalar kendinizi zamana bırakabilirsiniz. Sağlamca olduktan sonra hiçbir sıkıntı da yaşamayacaksınız. Bu gelen telefonlar, farklı gelişmelerle ilgili olarak. Hemen iki tane konuşma kartı alacağım. Evrenden sizlere mesaj olabilir. Yok Eftal'cim aklımda bir insan var diyorsanız ondan sizlere mesaj olabilir. Ya da Eftal Hanım ben kendime bir mesaj almak istiyorum kendimden diyorsanız yine size bir kendinizden dış dünya veya kendinize mesaj gelebilir. Çok önemli kartlardır. Şu birinci kartımız. Şu da ikinci kartımız. Sadece bir tanesi ya da her ikisini de seçebilirsiniz. Sadece yorumlarda niyetlerimizi belirtelim. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinci kartı seçiyorum ya da her ikisini seçiyorum gibi bu enerjileri en çok yükseltecek, artıracak şeydir. Şöyle bir vakit tanıyayım sizlere. Hem yorumlarda niyetlerinizi alın hem de odaklanın. Bakalım kartlar neler diyecek. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle birinci kartı seçen sevgili boğa etkili arkadaşlar için bakalım neler göreceğiz. Uykusuz geceler geçiriyorum. Mutsuzum, çok mutsuzum şeklinde bir mesaj aldık. Sizden de gidebilir bu mesaj. Hani mutsuzluğunuz, tatmin olmadığınız durumlar varsa karşı taraflardan da yine keza olabilir. İkinci kartı seçen arkadaşlar, eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Tabii ki bu kartı parçalara ayırmak lazım. Evlilik sıkıntıları olabilir, ailevi sorunlar, ailevi sıkıntılar, dışarıdan gelen müdahaleler olabilir. Bunu da belirtelim. Yorum yapan, kanala abone olan, videomuzu beğenen herkese şifa olsun diyelim. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum.